Merhaba, bu videoda Çağatay Türkçesinden bahsedeceğiz. Çağatay Türkçesi, Kuzeydoğu Türkçesinin ikinci dönemine verilen addır. Karahanlı ve Harezmi yazı dillerinin devamı niteliğindedir. on beşinci yüzyıl başlarından yirminci yüzyıla kadar Orta Asya'da kullanılmış olsa da özellikle Timurlular döneminde gelişmiştir. Alişir Nevai döneminde ise klasik bir edebi dil durumuna gelmiştir. Çağatay Türkçesinin edebi dil olmasını sağlayan Alişir Nevai'den bahsedelim. dokuz Şubat bin dört yüz kırk bir tarihinde Herat'ta doğmuştur. Nevai'nin yaşadığı dönemde Herat önemli bir kültür ve sanat merkezi durumundadır. Nevai'nin çocukluk arkadaşı olan Hüseyin Baykara'nın hükümdar olması, kendisi de şair olan Baykara'nın şair ve sanatçıları koruyup kollaması dolayısıyla o dönemde Herat'ta pek çok sanatçı yetişmiştir. Çocukluğundan itibaren kendi diline karşı büyük bir ilgi ve sevgi duyan Nevai, Türkçenin Farsçadan geri kalmadığını eserleriyle kanıtlamaya çalışmıştır. Bu amaçla klasik nazım ve nesrin her türünde ve her şeklinde otuza yakın eser vermiştir. Türkçe ile de yüksek bir edebiyat meydana getirmenin mümkün olduğunu eserleriyle ispat etmiş ve gençlerin Türkçe yazmalarını teşvik etmiştir. Böylece kendisinden önce Türkçe eserler veren Lütfi, Sekkaki, Yusuf Emiri, Atayi, Gedai gibi şair ve yazarların eserleriyle gelişmeye başlayan Çağatay Türkçesi ve edebiyatı Alişir Nevai'nin eserleriyle klasik bir duruma gelmiştir. Beş Türkçe divanını topladığı esere Hazainül Mani adını vermiştir. Yani mana hazineleri. Mesnevileri, Farsça Hamse yazarları Nizami ve Hüsrev Dihlevi'nin işlediği konuları ele alır. Diğer eserleri kırk hadisten tarihe, edebiyat teorisinden hatıraya, şair ve evliya tezkirelerinden siyasetnameye kadar çok çeşitli konular içerir. Mecalisün Nefais adlı eseri, Türk edebiyatının ilk Türkçe şairler tezkiresi olması bakımından çok önemli bir yere sahiptir. Alişir Nevai'nin Türk dili tarihi açısından en önemli eseri, Farsça ile Türkçeyi karşılaştırdığı ve Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtlamaya çalıştığı Muhakemetül Lugateyn adlı eseridir. Bu eser de alanında ilk olması bakımından çok önemli bir yere sahiptir. Nevai bu eserde Türkçenin söz varlığı bakımından Farsçadan ne kadar üstün olduğunu örneklerle göstermiştir. Ayrıca kendisinin Türkçe yazma macerasını anlatmış, gençlerin Türkçe dururken Farsça ile şiir yazmalarını eleştirmiştir. Alişir Nevai'nin milli bilinci, Türk diline karşı duyduğu bilinçli sevgiyi en iyi yansıtan eser Muhakemetül Lugateyn'dir.
Şimdi Çağatay Türkçesinin belli başlı dil özelliklerine göz atalım. Eski Türkçede kök hecede bulunan E harfi Hakaniye ve Harezm Türkçelerinde korunmuş olsa da klasik dönem Çağataycasından itibaren kapalı E ya da i'ye çevrilmiştir. İr, işik, men, tengri gibi. İlk hecedeki düz ünlü bazen ikinci hecedeki yuvarlak ünlünün etkisiyle yuvarlaklaşmaktadır. Acun, ocuna, aruk, oruka, çeküç, çöküçe, esrük ise ösrük kelimesine çevrilmiştir. Harezm Türkçesinde bulunan kelime sonundaki dudak ünsüzünden sonra gelen ek ünlüsünün yuvarlaklaşması özelliği Çağatay Türkçesinde sadece V sesiyle biten bazı fiiller ve yabancı kelimelerde görülmektedir. Kavup, sevdüm, evüng, afvung, cavrung, kavlung gibi. Türkçe isimlerden sonra ise evimiz, birevning örneklerinde görüldüğü gibi daima düzdür. Ödünç kelimeler Hakaniye Türkçesindeki gibi genelde kalın sıradan ek almaktadır. İçinde ince K, G seslerinin geçtiği kelimelere ise çoklukla ince sıradan ek getirilmektedir. Adamga, ahlıga, avaralık, labga, dinga, bibakilik, helakige gibi. Kelime başındaki B sesi genellikle korunmaktadır. Barmak, bar, birmek, bolmak gibi. Bu ses N ve nazal N seslerinden önce geldiğinde ise M'ye çevrilmektedir. Manmak, min, ming, munça gibi. Hakaniye ve Harezm Türkçelerinde W harfine çevrilen eski Türkçe'de kelime ortasında ve sonunda bulunan B sesi tamamen V sesine dönüştürülmektedir. Ab kelimesi Hakaniye ve Harezm Türkçelerinde av, Çağatay Türkçesinde av olmuş. Aynı şekilde çap kelimesi çav ve çav olmuş. Yabız kelimesi yavuz ve yavuz olmuş. Bazı örneklerde kelime sonundaki B sesi önündeki ünlü yuvarlaklaştırılarak Y sesine çevrilmektedir. Eb kelimesi ev, iv ve öy şeklinde değişmiştir. Bazı kelimelerse arkaik şekillerde bulunur. Eski Türkçe'de yalbarmak, Harezm Türkçesinde yalvarmak, Çağatay Türkçesinde yeniden yalbarmak. Kelime ortasında bulunan P sesi bazı kelimelerde F'ye çevrilmektedir.
Opramak Hakaniye Türkçesinde daha sonra oframak veya ofranmak haline dönüşmüştür. Hakaniye Türkçesindeki toprak, Çağatay Türkçesinde tofrak kelimesine dönüşmüştür. Kelime başındaki T sesi bazı kelimelerde D sesine çevrilmektedir. Eski Türkçedeki dahi anlamındaki takı, dagı olmuş, tek, dek olmuş, timek, dimek olmuş. Hakaniye ve Harezm Türkçelerinde Z'ye çevrilen, eski Türkçe'de kelime ortasında ve sonunda görülen D sesi tamamen Y'ye dönüştürülmektedir. Eski Türkçe'de adak, Hakaniye Türkçesinde azak, Çağatay Türkçesinde ayak olmuş. Eski Türkçedeki bedük, Hakaniye Türkçesinde bedük, Çağatay Türkçesinde beyik olmuş. Yine kedmek kelimesi Hakaniye Türkçesinde kezmek, Çağatay Türkçesinde kiymek olmuş. Harezm Türkçesinde W'ye çevrilen K ve G sesi Çağatay Türkçesinde V sesine dönüştürülmektedir. Hakaniye Türkçesindeki kagun, kavun, eski Türkçe'de sogık olup Harezm Türkçesinde savuk haline dönüşen kelime Çağatay Türkçesinde savuk olmuştur. Eski Türkçe'de takıgu olan tavuk kelimesi Hakaniye Türkçesinde takagu, Harezm Türkçesinde tavuk ve Çağatay Türkçesinde tavuk olmuştur. Aynı şekilde agu, egü eki de av, ev şeklini almıştır. Bilegü, bilev, buzagu, buzav, ikegü, ikev olmuştur. Üçüncü şahıs iyelik ekleri ile hal ekleri arasında bulunan zamir n'si çoklukla düşürülmektedir. Hallarıga, aşk otıda, yolıdın kelimelerinde görüldüğü gibi. Hal eklerine bakacak olursak, yükleme hali eki n, ni, üçüncü şahıs iyelik ekinden sonra geldiğinde ise genelde n şeklindedir. Başnı, köngülüngni, okın gibi. Yönelme haleki gage, kk şeklindedir. Canıga, başımga, kuyaşka gibi. Bulunma hali eki ise dade, tate şeklindedir. Suda, kiçede, yolıda.
Ayrılma hali eki dın din, tın tin şeklindedir. Yardın, yüzidin, dosttın. İlgi eki ise nıng, ning, nung, nüng ve nadiren görüldüğü şekilde nı, ni şeklindedir. Atamnıng, söznüng, yıglamakıngnı sebebi örneklerinde görüldüğü gibi. Şimdi anlattıklarımızla ilgili sorulara geçelim. Çağatay Türkçesi hangi yazı dilinin devamıdır? Az önce de söylediğimiz gibi Harezm Türkçesinin devamı olarak on beşinci yüzyılda gelişmiştir. Alişir Nevai'ye ait olan aşağıdaki eserlerden hangisi Türkçe yazılmış ilk şairler tezkiresidir? A şıkkı Garayibü's Sıgar, çocukluk gariplikleri anlamına gelen bir divan başlığıdır. Hayretül Ebrar, Nevai'nin siyasi, sosyal ve ahlaki meselelerle ilgili yazdığı Mesnevi'nin adıdır. Muhakemetül Lugateyn, az önce de bahsettiğimiz gibi Nevai'nin Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü kanıtlamak amacıyla kaleme aldığı eserdir. D şıkkı Mecalisün Nefais sorumuzun cevabıdır. Yani dilimizin ilk şairler tezkiresidir. E şıkkında bulunan Nazmül Cevahir ise Nevai'nin Hazreti Ali'ye atfedilen Nesrül Leali adlı kitabı her Arapça vecize için bir rubai yazarak tercüme ettiği eserdir. Üçüncü sorumuz. Klasik Çağatayca ile yazılmış bu beyitte geçen hangi sözcükler biçim bilgisi bakımından klasik Osmanlıcadan farklı kullanılmıştır? Türk nazmıda çümin tartıp alem, eyledim ol memleketni yek kalem. Yani Türk şiirinde ben bayrak açıp o memleketleri tek kalem eyledim, birleştirdim. Bu soruda dikkat edilmesi gereken nokta, soruda geçen biçim bilgisi bakımından ifadesidir. Bu nedenle ses bilgisi özelliklerine göre değil, biçim bilgisi özelliklerine göre değerlendireceğiz demektir. Şimdi nazmıda kelimesine bakalım. Osmanlı Türkçesinde kullanılan zamir n'si Çağatay Türkçesinde kullanılmaz. Bu birinci kelimemiz. Memleketni kelimesi göze çarpan bir diğer kelime. Çünkü Osmanlı Türkçesinde belirtme durumu eki ı şeklindeyken Çağatay Türkçesinde n şeklinde gelir. Yani cevabımız A şıkkı. Nazmıda ve memleketni kelimeleri. Çağatay Türkçesi hakkında kısaca bilgi verdik. Kaynaklarımızdan daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz.